Mezopotamya sevdası. Ben delikanlı Fırat, sen tütün saçlı Dicle. Akıp akıp kavuşuruz birbirimize. Sevdamız Mezopotamya. Ürkek ürkek akma öyle. Ne olursun sevdamıza türkü söyle. Giremem karanlık tünellere. Türkü söyleyemem yabancı ellere. Yolumuz uzun, sevdamız derin. Kardandır özümüz, berraktır yüzümüz. Akarım asice dağ taş demeden. Sana varmak aşkı olmasa bende, geçmezdim mayınlı sınırları sessizce. Her baharda yeniden doğarız. Yeniden düşeriz sevdaya. Kimsenin gücü yetmez bizi tutmaya. Bent yaptılar önüme. Zindan kazdılar bedenime. Akmayayım diye sana tütün saçlım. Ama durur mu deli kanım? Taştı damarlarımdan. Gömdüm derinliklerime samsatı, nice köyü. Evsiz barksız bıraktım sefil insanları.
Hep sana varmak inadım. Bundan ötürü ağıtlar yakıldı, zalime çıktı adım. Ve öfkeme seyirci kaldı Nemrut'ta tanrılar. Ben delikanlı Fırat, sen tütün saçlı Dicle. Akıp akıp kavuşuruz birbirimize. Sevdamız Mezopotamya.